Pekala, bugünkü dersimizde doğrusal programlama modellerinin Excel çözücü ile nasıl çözüleceğini e, göstereceğiz. Daha önceden grafik çözüm yöntemiyle doğrusal programlama modellerinin çözümü üzerinde e, durmuştuk. Burada yalnızca iki tane değişkene kadar olan modellerin karar, iki tane karar değişkeni içeren e, e, doğrusal programlama modellerini grafik çözüm e, yöntemiyle çözebiliyorduk. Ama gerçek hayatta bizim karşılaştığımız doğrusal programlama modelleri çok fazla sayıda e, karar değişkeni içerir, çok fazla sayıda kısıt içerir. Dolayısıyla bilgisayarlardan yardım almamız gerekiyor. Bilgisayarlarda da e, hazır paket programlar var. Doğrusal programlama e, problemlerine yönelik hazırlanmış. Bunlar Express N P, Cplex, Lindo, Lingo, WinQSB gibi programlar. Ayrıca Excel'e çözücü adında veya İngilizce adıyla Solver adında bir eklenti kurula, kurarak da biz doğrusal programlama modellerini Excel'de çözebiliyoruz. Ee, kullanacağımız örnekte daha önceden çalıştığımız bir örnek. Superplus diye bir firma vardı hatırlayacağınız gibi. Bu üç farklı tipte bilgisayar kasası e, üretimi gerçekleştiriyordu. Onun modelini e, hatırlatıyoruz size. Şimdi bu modeli e, Excel çözücüyle nasıl çözeceğiz? Bunu anlatmaya çalışacağız. Şöyle ekranı paylaştırabilirsek Excel'de. O da şöyle sola alırsak. Evet. İki ekranımız yan yana gözüküyor. Şu anda pekala model bu. Modelin bilgilerini de e, biliyoruz. Dolayısıyla Excel'de bir çalışma sayfası açtık. Buraya modelimizi çözümlemek için gerekli öncelikle altyapıyı oluşturacağız. Öncelikle şunu e, söylememiz lazım. Excel normalde geldiğinde çözücü eklentisi olmaz. Bakın biz de burada veri sekmesine tıkladığımızda çözücü diye bir eklenti gözüküyor. Eğer sizin Excel'inizde bu çözücü eklentisini göremiyorsanız, ki büyük olasılıkla göremeyeceksiniz, İnternetten çözücü eklentisi Excel'e nasıl kurulur diye aratırsanız bunu rahatlıkla e, bulabileceğinizi düşünüyorum. Pekala. Firmamızın adı Superplast ve biz bir üretim planlaması yapıyoruz. Dolayısıyla şuraya modelimizin neyin modeli olduğunu bir yazalım. Superplast üretim planı diye başlığımızı attık. Bunu biraz koyu yapabilirsiniz, renkli yapabilirsiniz. Size kalmış artık. Ben de şöyle kırmızı da yapabiliriz. Pekala. İlk olarak yapacağımız şey bizim karar değişkenlerimizi hangi hücrelere yerleştireceğiz? Bakın üç tane karar değişkenimiz var. X bir, X iki ve X üç. Ben karar değişkenlerimin C beşten başlayıp, yani şuradan başlayıp şuraya kadar alan alanda karar değişkenlerimin X birin, X ikinin, X üçün veya gerçek adlarıyla bunlar sırasıyla standart, performa ve ultra idi. Buraya onları yazabilirim. Ultra ya da dilerseniz hemen bir üst satıra da modelden de neyin ne olduğunu görebilmek için X bir, X iki ve X üç yazabiliriz. Ben e, neye karar verecektim? Bir haftada kaç standart üreteyim, kaç performa üreteyim, kaç ultra üreteyim. Dolayısıyla bunun sol tarafına üretim miktarı yazabilirsiniz. Ya da genel olarak burada karar değişkenleri yer alacağı için onu kısaltıp K D'yi de ben parantez içerisinde yazıyorum. Bunu tabii ki şöyle sağa yaslarsam daha anlamlı olacak. Bunun hemen altına da bakın şu anda ben yapmaya çalıştığım şey şu gördüğünüz amaç fonksiyonu. Yani on iki x bir, dokuz x iki, altı x üçü yapmaya çalışıyorum. Şu anda x bir, x iki, x üç için sırasıyla C beş, D beş ve E beş hücrelerine ayırmış durumdayım. Hemen altına da bu katsayılar. Amaç fonksiyonu katsayıları on iki, dokuz, altı veya birim kar katsayıları. Bunları yazacağım. Buraya da birim kar katsayısı diyeceğim. Bunlar da amaç fonksiyonu katsayılarının kısaltılmış anlamında A F K diye yazıyorum. Yine şu hücrelerin hepsini sağa yaslayacağım için şimdiden şöyle sağa yaslamalarını yaptım. Ee, ve birazcık da şöyle büyüteyim ki gözüksün. Peki amaç fonksiyonu katsayıları x bir, x iki, x üçün sırasıyla neymiş? on iki, dokuz ve altıymış. on iki, dokuz ve altı. Pekala. Şimdi neyi hesaplayacak amaç fonksiyonu? Ee, bizim bir haftada ne kadar kar elde ettiğimizi. Onu da şurada hesaplayacağım. Ne oluyor burası? Hücre olarak F altı oluyor. F altıda şu sarıyla işaretlediğim alanda ben toplam karımı hesaplayacağım. Yani amaç fonksiyonunun aldığı değer bu hücrede hesaplanacak. Peki nasıl hesaplanır? Aynen şurada olduğu gibi bakın on iki çarpı x bir. Yani on iki ile neyi çarpacağım? İşte çözücü buraya problemi çözdüğünde bir değer getirecek. Onu çarpacağım. Mesela varsayalım ki o değer bir olsun. Sonra dokuzla neyi çarpacağım? x ikiyi. Varsayalım ki o değer de iki olsun. Şimdilik öyle diyoruz. Bunları bize Excel çözücü getirecek zaten. Ultra'dan da x üçün değeri de üç olsun. Dolayısıyla benim yapmam gereken işlem on iki çarpı bir artı dokuz çarpı iki artı altı çarpı üç işlemi. Peki Ee, Excel'de bu işlemleri nasıl yaptırıyoruz? Formül yazarak mesela. Formüllere de eşittirle başlarız. Eşittir yazdım. on iki ile biri çarpacağım. Bunların hücre adreslerini yazalım. Mesela on iki nerede? C altıda. Dolayısıyla C altı çarpı, elimle yazmak yerine fareyle de götürebilirim. on iki x bir. x bir neresi? C beş. on iki çarpı bir işlemi yapalım. Araya artıyı koyarım. Sonra dokuz çarpı iki yani D altı çarpı D beş artı C altı E altı çarpı E beş. Enter'a bastığım zaman sonucu kırk sekiz olarak e, aldım. on iki kere bir, dokuz kere iki, altı kere üç toplandı ve buraya yazıldı. Ha, bu yazdığımız yanlış mı? Değil. Ancak e, üç tane karar değişkeni için yazabildik ama on tane karar değişkeni, yirmi tane, yüz tane karar değişkeni olsak idi bu formülü yazmak kolay olmayacaktı. Dolayısıyla biz burada başka bir formül kullanacağız. Topla nokta çarpım diye bir, bakın zaten aşağıda çıktı. Topla nokta çarpım diye bir e, Excel'in içinde çok güzel formül var. Bizim amacımıza çok güzel hizmet ediyor. Bunu e, kullanacağız. Peki topla çarpım ne yapar? Kendisine iki tane alan verir. Hoş, ikiden fazla da verme şansımız var. Biz genelde iki tane alan veriyoruz. Bu iki elemanın elemanlarını karşılıklı olarak çarpıp toplar. Ee, şey, e, topla çarpım fonksiyonu. Dolayısıyla eşittir dedik. Topla nokta çarpım dedik. Burada şimdi birinci alanımızı yazacağız. Birinci alanımız, ben e, genelde karar değişkenlerini yani x bir, x iki, x üçün olduğu alanı yazıyorum. Bakın şöyle fareyle işaretledim. C beş, E beş. Noktalı virgülü koydum. Ona karşı gelen değerler C altı, E altı. Parantezimi kapatıp Enter'a basınca gördüğünüz gibi yine kırk sekiz sonucunu, yani aynı sonucu elde etmiş oldum. Pekala. Amaç fonksiyonunu şimdilik hallettik. Sıra geldi problemin kısıtlarına. Ne tür kısıtlarımız var? Onları da buraya yazacağız. Şimdi buradan da görüyorsunuz makine bir kısıtı, makine iki kısıtı, depolama kısıtı ve standart kısıtlarımız vardı. Dolayısıyla yazalım buraya makine bir, makine iki, depolama. Sonrasında da standart kısıtımız var. Standart diye yazdık. Hatırlayacağınız gibi biz e, bu kısıtların katsayılarını matris formunda yazıyorduk. Bakın şurada sekiz, dört, beş, altı, hepsi birbirinin altına gelecek şekilde katsayılar e, yazıyorduk. Bunun amacı, bakın buraya modele girerken bizim işimizi çok çok kolaylaştıracak bu. Mesela şu makine bir için değerler ne? x birin katsayısı sekiz, x ikininki dört, x üçünki de beş. Buraya dolayısıyla bu satıra sırasıyla sekiz, dört ve beşi yazıyor. Makine iki için bir, beş, dördü. Depolama içinde x bir, x iki, x üç. Burada katsayılar ne? bir, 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 biri yazıyorum. Standartta da x birin katsayısı bir, diğerlerininki sıfır. Boşta bıraksam olur, sıfır da yazsam olur. İkisi de aynı şey. Sonra e, şu hücrelerde, yani F sütununda ben ne kadar kullandım makine biri, makine ikiyi ve depoyu, onları burada hesaplayacağım. Ve standarttan da ne kadar ürettim? O da burada hesaplanacak. Yani nasıl ki biz toplam karımızı hesapladık, bu hücrelerde de neyi hesaplamamız lazım? Bu makineleri ve depoyu ne kadar kullandım? Çünkü benim bunlar kısıtlarım. Sırasıyla altı bin, altı bin, bin beş yüz değerlerinden küçük eşit olacak. Şurası da standart üretimim. Kaç tane oldu acaba şu anda? Buranın da üç yüzden büyük eşit olması gerekiyor. Peki. Şimdi soru şu. Bunları nasıl hesaplayabilirim? Aynı amaç fonksiyonunda olduğu gibi işlem yapabiliriz. Nasıl? Topla çarpım çok güzel bir e, komut. Onu yine burada kullanabilirim. Mesela makine bir için şöyle yazabilirim. Eşittir derim. Yine topla çarpım derim. Ops, topla oldu yalnızca. Topla nokta çarpım derim. Şimdi ilk alanım karar değişkenleriydi. Onu bak işaretledim. Noktalı virgülümü koydum. Hemen onun yanına da sekiz, dört, beş katsayıları nerede? Şu alan. O da C dokuz, E dokuzmuş. Kapattım. Enter'a bastım. otuz bir doğru mu? Şunları bir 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 yapayım da. on iki artı dokuz artı altı e, pardon on iki artı dokuz artı altı amaç fonksiyonu içinde sekiz, dört, beşin toplamı on yedi yapıyor. Tamam, doğru. Çalıştı. Aynısını makine iki için yaparım, depo için yaparım, üretim için yaparım. Yani burada şu, şöyle bir dezavantajı var. Tamam, topla çarpım çok güzel. Her defasında tek tek formül girmek bu işi uzatır. Özellikle büyük bir problemimiz varsa, onlarca, yüzlerce kısıtı varsa tek tek bu kısıtları girmek bizim işimizi uzatır. O zaman ne yapacağız? Formülleri kopyalayıp yapıştıracağız Excel'de.
Yani bizim amacımız şu olmalı her zaman. Mümkünse, her zaman mümkün değil ama mümkünse bir kere formül yazalım. Onu da amaç fonksiyonu için onu kısıtlar içinde kullanabilelim. Yani bu formül ne iş yapıyor? Şöyle işaretlersem kırmızı alanla mavi alanı karşılıklı çarpıp topluyor. O zaman ben bunu şöyle kopyalayıp şu alana yapıştırırsam, kontrol V dersem doğru iş yapar mı? Bakalım burada ne yapmış? Aa, kırmızı alanla mavi alan bu sefer formülün yazıldığı hemen soldaki üç hücre ve onun üstündeki üç hücre oldu. Olmadı, ben bunu istemiyorum. Burada ne yapmış? E burada da aynısını yapmış. Ama benim istediğim bu değil. Benim istediğim ne? Karar değişkenlerinin sabit kalması. Yani şu e, mavi gösterdiği alanın hep karar değişkenlerinin olduğu bir, bir, bir olması. İşte bunu peki Excel'de nasıl yapacağız? Bunu Excel'de yapabilmek için sabitleme dediğimiz bir e, kural var. Onu da yine bilmiyorsanız e, internetten detayına bakın. Kimi sabitleyeceğim? Karar değişkenlerini. Yani C beş, E beşi sabitleyeceğim. Bunu sabitlemek için şöyle başlarına, harflerin ve rakamların başlarına birer tane dolar koymamız gerekiyor. Ne yaptım? Dolar C, dolar beş, dolar E, dolar beş şeklinde C beş, E beşi düzelttim. Pardon, şurası dolar C beşi yazayım tekrar. Şöyle F dörde basarak dolarları bir kere de atabiliyorum. Ha, burası değişmez. Bakın yine aynı işi yapıyor. Ama bu formülü kopyalayıp şöyle kontrol V, kontrol V yani yapıştır dediğimizde bakalım düzeldi mi? Evet. Bunu neyin sayesinde bulduk? E, neyin sayesinde bulduk? Ee, sabitleme sayesinde, yani karar değişkenlerinin bulunduğu hücrelerin adreslerine dolarları ekleyerek artık tüm formüllerin kopyalayabilir, yap, yapıştırılabilir hale getirmiş olduk. Şimdi burada kendimize hatırlatsın diye şu kısıtların yönlerini e, yazacağım bu alana. İlk üç kısıtım küçük eşit. Bunlar bana hatırlatma yalnızca. Son kısıtım da büyük eşit. Ve takip eden H sütununa da sağ taraf sabitlerini yazacağım kısıtı. Birinci makine bir altı bin dakika çalışıyordu. altı bini yazdım haftada. İkinci makine de altı bin yazıyordu. Çalışıyordu. Şuradan görüyorsunuz zaten. Onu da yazdım. Depoya bin beş yüz tane mal koyabiliyoruz. bin beş yüzü yazdım. bin beş yüzden fazla koyamıyoruz. Ve son olarak e, Standarttan her hafta en az üç yüz tane teslim etmemiz gerekiyor. Buranın sabiti de üç yüz oldu. Peki. Şurayı da biraz şöyle küçülteyim daha iyi görüntü e, alınabilsin diye. Modelimiz bu. Bakın şu anda karar değişkenlerine istediğiniz senaryoyu oluşturabilirsiniz. Dur bakayım nasıl senaryolar burada var mı? Bir kontrol edeyim. Ha, evet, senaryolar var. Ee, şirket şu anda standarttan yedi yüz elli tane üretiyor. Performa ve Ultra'dan üretmiyor. Nasıl test edeceğiz bunu? Şöyle yedi yüz elli yazacağız buraya. Performa ve Ultra'dan üretmediği için sıfır sıfır yazacağız. Bu durumda toplam karımız dokuz bin lira. İşte makine bir gördüğünüz gibi sol tarafla sağ taraf eşit, yani hepsi kullanılıyor. Ama makine iki altı bin kapasitenin yedi yüz elli dakikası kullanılmış. Depo bin beş yüz kapasitenin yedi yüz elli dakikası kullanılmış. En az üç yüz standart üretmemiz gerekiyor. Biz fazlasıyla yedi yüz elli tane üretmişiz. Yani kısıtlar da yerine gelmiş. Bu şekilde her türlü senaryoyu test edebileceğiniz bir Excel çalışma sayfası oluşturduk formüller sayesinde. Peki başka senaryo ne varmış? Ee, standart ve performadan beş yüzer tane üretmek mümkün mü acaba? Bakalım beş yüz standart, beş yüz performa dedik. Ultra'yı üretmiyoruz. Karımız on bin beş yüz oldu. Makine bir yine full kapasite. Makine iki biraz kullanımı arttı. yüzde elliye üç bin dakikaya çıktı. Depo kullanımı arttı. Standart kısıtı yerine getirildi. İşte böyle deneme yanılmalarla gözünüzle bakarak kısıtlar yerine getirildiyse o çözüm uygun bir çözüm diyebiliyoruz. Ama hiçbir zaman bu karı ne kadar büyütürseniz büyütün deneme yanılmayla bulduğunuz çözüm o çözümün optimal çözüm olup olmadığından emin olamayacaksınız. Yani optimal çözüm neydi? En iyi çözüm. Biz kar maksimizasyonu yapmaya çalıştığımıza göre e, en büyük karı veren çözümü e, arıyoruz. Deneme yanılmayla optimal çözümü bulmanız mümkün değil. Peki optimal çözümü kim verecek bize? Az önce işte bunu söyledik. Excel'de çözücü eklentisi var. Onunla bunu yapmaya çalışacağız. Bu arada şimdiye kadar anlattıklarımız neler? Şöyle adım adım bakın burada slaytlarda da e, gösterilmiş durumda. E, adım adım hepsini gösterdik. Formüller, formüllerin oluşturuluşu, kopyalayışı videoda anlattık bunları. E, şimdi sıra geldi. Ha, senaryolar, işte burada olduğu gibi senaryoları biz de denedik. Sıra çözücüye geldi. E, çözücüyü nasıl kullanacağız? Modelimiz bu şekilde öncelikle hazırlanacak. Model hazırlamadan çözücüyü kullanamazsınız. Nasıl bir model hazırlayacaksınız öncelikle? Siz karar değişkenlerin değerini girdiğinde amaç fonksiyonu ve kısıtların sol taraf değerlerini otomatik olarak hesaplayan, yani formüllere dayalı bir çalışma sayfası öncelikle oluşturmak zorundasınız. Bunu oluşturmadan çözücüyü kullanamazsınız. Biz de bu kısmı tamamladık. Şimdi çözücüye geçeceğiz. Çözücü için veri sekmesine tıklıyorsunuz. Veri sekmesinde bakın burada çözücü diye E, bunun butonu var. Ona ekliyorsunuz. Karşımıza şu gördüğünüz diyalog geliyor. Bu yeni Excel'lerde, eskisi de zaten slaytlarda var. Burada ilk olarak hedef ayarla ne demek? Hedef ayarla amaç fonksiyonunu nerede hesaplıyorum? Onu gireceğim. Bakın şuradaki kırmızıya tıklıyorum. Amaç fonksiyonum benim nerede? F altıda. Üstüne tıkladım. Buraya tekrar tıkladım. Dolar F, dolar altı yazdı. Elimle de F altı yazabilirdim. Değişen bir şey olmazdı. Hedef en büyük, en küçük ve değer olarak üç tane farklı e, e, durum var. En büyük maksimizasyon problemlerinde, en küçük de minimizasyon problemlerinde alınacak. Değeri biz pek kullanmayacağız. Dolayısıyla problemimiz maksimizasyon problemi olduğu için en büyük zaten işaretli olarak karşımıza geldi. Hemen altında değişken hücreleri değiştirerek kısmı var. Burası da karar değişkenlerimizin nerede olduğunu bize soruyor. Yine şu düğmeye tıkladım. Karar değişkenlerimin olduğu kısmı işaretliyorum. C beşten E beşe kadar olan kısım. Tekrar kırmızıya tıkladığımda burada C beş, E beş. Tabii başında dolarlar da var. Onları da görün. Geriye ne kaldı? Kısıtlar. Kısıtlar şuraya elle doğrudan yazılmıyor. Şu ekle düğmesine basıyoruz. Bizim karşımıza kısıt ekleme diyaloğu geliyor. Şu gördüğünüz diyalog. Bu kısım aynen anlattığımız gibi üç kısımdan oluşuyor. Kısıtlarımız hatırlayacağınız, hatırlayacağınız gibi. Sol taraf, eşitlik veya eşitsizlikler ve sağ taraf sabitlerinden oluşuyordu. Bu e, diyalogda da aynen onlar verilmiş. Şimdi biz de mesela şu ilk kısıt, ilk kısıtın sol tarafı neresi? Burası. İşaretledim. F dokuz. Şu sol tarafa F dokuz yazdım. Yönüne bunun küçük eşit. Bunu değiştirmem gerek yok. Zaten küçük eşit işareti. Bunun sağ tarafı da şuradaki altı bin. Böylece ilk kısıtımı tamamlamış oluyorum. Buna ekle dedim. Sonra ikinci kısıtım. F on, makine ikinin sol tarafı. Bu da küçük eşit. Onun sağ tarafı H on. Onu da tıklayarak yazdım. Ekleye bastım. Üçüncü kısıt. Depolama kısıtı F on bir. Bunun, bu da küçük eşit kısıtı. Burayı değiştirmedim. Sağ tarafı da H on bir ekleye bastım. Son olarak standart kısıtı. Bunun yönü farklı. Sol tarafı neresiymiş? F on üçmüş. Tamam. Ne yapıyorum? Şuradaki eşitsizliğin yönünü küçük eşitten büyük eşite değiştiriyorum. Sağ tarafı da şuradaki üç yüz. Onu da ekleye bastım. İşte kısıtlarım tamamladı mı? Tamamladı. O zaman burada iptale basıyorum. Bir önceki diyaloğa geri döndüm. Kısıtlarım da şurada gözüküyor. Bunları şöyle çözücüye çözdürmeden önce bir gözünüzle kontrol edin. F on, H ondan küçük veya eşit olacak. F on bir, H on birden küçük veya eşit olacak. İşte F on üç, H on üçten küçük veya eşit olacak. F dokuzda H dokuzdan küçük veya eşit olacak. Pardon, şurada büyük eşit e, demem yerine küçük eşit dedim. Onu düzeltiyorum. Bundan başka şuradaki kısıtlanmamış değişkenleri pozitif yap yazısı ne anlama gelir? Negatif olmama kısıtı işte burada sağlanıyor. Zaten işaretlidir, değiştirmenize gerek yok. Son olarak çözme yöntemini seçin kısmına Şuraya tıklayıp basit L P, L P Linear Programming yani doğrusal programlama demek. Onu seçip çöz düğmesine basıyorsunuz. Şimdi burada ne, e, çöz düğmesine bastıktan sonra şöyle bir ibare geldi karşımıza. Çözücü bir çözüm bulduğu tüm kısıtlamalar ve uygunluk koşulları karşıladı. Eğer bir hata yapmadıysanız genelde bununla karşılaşıyorsunuz. Ee, tabii ki probleminizin de çözümü varsa, yani kısıtları yerine getiren bir optimal çözümü varsa, yoksa zaten uygun bir çözüm bulunamadı diye sizi e, uyaracak. Burada biz tamam düğmesine basıyoruz. Şu anda bakın problemin optimal çözümünü görüyoruz. Neymiş problemin optimal çözümü? üç yüz tane standart üretilecekmiş. dokuz yüz tane performa üretilecekmiş. Ultra'dan hiç üretilmeyecekmiş. Haftalık karımız on bir bin yedi yüz lira olacakmış. Peki makineleri ne kadar kullanırmışız? Makine bir, sol taraf sağ tarafa eşit, bağlayıcı kısıt tüm kapasitesi kullanılıyormuş. Makine iki, sol taraf sağ taraftan küçük, eşit, eşit değil, küçük. dört bin sekiz yüz dakika kullandık, bin iki yüz dakika atıl kapasitesi kaldı. Depo bin beş yüz birim mal alıyordu, biz bin iki yüz birim mal koyduk, üç yüz birimlik boşluk burada kaldı. Standarttan haftada en az üç yüz üretmemiz gerekiyordu. Tam üç yüz tane ürettik. Bu da bir bağlayıcı kısıt oldu. Böylelikle optimal çözümü alabiliyoruz. Burada söyleyeceğim bir şey daha var. Şimdi şu kısıtların da hepsinin tek tek girilmesi uzun zaman alabilir. Özellikle onlarca kısıtınız varsa. Nasıl ki formüllerde bir kere kopyalayıp e, yapıştırarak bu işi çözebiliyorsak, bunun da çözücüye aktarılırken kolay bir yolu var. Onu söyleyeceğim. Şuna dikkat edeceksiniz. Aynı yönlü kısıtları alt alta yazacaksınız probleminizde. Mesela bizde üç tane küçük eşit kısıtı var. Ee, bunları alt alta yazarsanız aynı yönlü kısıtları, bunlara bir kere de girebilirsiniz. Nasıl? Onu göstereyim. Çözücüye gideyim tekrar. Ben e, şu kısıtları bir sileyim. Hangilerini? Aynı yönlü olan küçük eşit kısıtlarını siliyorum. Büyük eşit kısıtıma dokunmayacağım. O zaten bir tane kalsın. Bakın şu üç tane kısıtı bir kere de nasıl gireceğim? Ekle diyorum yine. Sol taraf değerlerimi tamamını işaretliyorum. altı bin, dört bin sekiz yüz, bin iki yüz olan kısım. Yani F dokuzdan F on birden olana kadar alanı işaretliyorum. Hepsinin yönü zaten küçük eşit. Sağ taraflarında şöyle hepsini bir kere de işaretliyorum. Yani H dokuzdan H on bire kadar olan alanı işaretliyorum ve ekle diyorum. İptal dediğimde bakın tek bir ifadede bir kere de üç tane kısıtı girme şansınız var. Bunun şartı nedir? Yönleri aynı olan kısıtlar olacak. Bu şekilde bir kere de girebiliyorsunuz. Yine çöz dersek e, o gördüğünüz gibi aynı çözümü bir kez daha elde etmiş olduk. Pekala, şurada slaytlardan bakalım başka anlatmadığımız bir şey kalmış mı? Evet, bu da e, e, bir önceki Excel versiyonuna göre çözücüde diyaloglar e, ve değerlerin nasıl girildiği güzelce gösterilmiş. Opsiyonlara şu anda bizim artık dokunmamıza gerek yok. Eskiden e, bakıyorduk burada e, şu kısımları doğrusal model varsa, negatif olmadığını varsa işaretliyorduk. Artık e, bunlara gerek kalmadı bu kısma.
Çözümü sakla. Tamam dediğimizde optimal çözümü burada olduğu gibi biz de aldık. Demek ki firmanın optimal çözümü neymiş? Haftada üç yüz tane standart üretmek, dokuz yüz tane performa üretmek, ultradan da üretmemek. Toplam karı on bir bin yedi yüz lira oluyormuş. E, makine biri tam kapasite kullanıyormuş. Makine ikide boşluk kalıyor. Depoda boşluk kalıyor. Standart kısıtını tam olarak yerine getiriyormuş. Dolayısıyla iki tane bağlayıcı kısıtımız makine bir ve standart kısıtları, bağlayıcı olmayan kısıtlarımız da makine iki ve depolama kısıtlarımız. E, bu hafta Excel çözücü ile doğrusal programlama modellerinin nasıl çözümlendiğini anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.